Oo, oo. Gördüğünüz gibi bayağı sallıyor yani. Oo. Evet, J C B Plus darbeli matkap. Nereden aldık biz bunu? Hepsiburada nokta com'dan indirim varmış. Bunda da var mıydı bilmiyorum ama bunu da aldım. Evde kullanmak için. Ee, şöyle bir bakın boyutuna, elimle kıyaslayın. Çok büyük bir matkap değil. E, darbeli matkap diye geçiyor. yirmi yedi parçadan oluşuyor. Böyle bir kutusu var. E, pazartesi günü kargoya verildi. Cuma günü elime anca ulaştı. Şimdi içini açıp bir bakalım. Ne derece performans gösterecek, işimizi ne derece görecek. Eğer malzeme bulabilirsek delme, vida, vidalama gibi işlemleri de yapalım, görelim. Her eve lazım olabilecek bir ürün. Ivır zıvır işlerde her türlü işimizi görecektir diye umut ediyoruz. Kutuyu açıp bir bakalım. Nasıl bir malzeme. Evet, şimdi kutumuzun açılışını yapalım bakalım. Şurada iki tane tırnak var. Mesela şuradan şöyle yani açıyoruz. Şunları kaldırıyoruz. Şöyle bir set. İçinde garanti belgesi, kullanım kılavuzu, poşeti var. Daha sonra başka neler var? Şöyle çekelim. Matkabın kendisi, gövdesi var. Plastik malzeme bu da, içi demir herhalde. Dışı normal bir plastik. İdeal, idare eder yani. Şöyle görüntüsü var. Darbeli matkap. Şu şekilde biraz sonra deneriz zaten. Nasıl bir şey çıkacak göreceğiz. Şu yerinde dursun. Şöyle bir aparatı var. İçinde vidası var. Artık ne işe yarıyorsa bakarız. Bir tane şarj adaptörü var. Dandik bir şey gibi duruyor. Çok sağlam değil. Şunu da atalım şunun yerine. İki tane bataryası var. Batarya vallahi Samsung diyor ama ne kadar inandırıcı bilemedim. Şöyle bir netlesin bak burayı. Gördünüz mü? Samsung. otuz altı watt. bir ve iki. İki tane bataryası. Ee, rengi koyu yeşil bir rengi var. Şunu şöyle koyalım. Ondan sonra şurada diğer parçaları var. Netle. Şu matkabın giremediği yerlere ulaşmak için matkabın ucuna takılan bir aparat. Şu matkabın ana ucu, şunları takmak için e, şu şekilde takıp matkaba yerleştirilecek. Ee, bir saniye şunu da sokalım.
Matkap uçları var. Lokma anahtarları var. Lokma anahtarı herhalde bunlar. Kaç parça diyordu bu şeyde? Bakalım. Toplamda yirmi yedi parça olması gerekiyor diyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş şarj bataryası, yirmi altı kendisi, yirmi yedi, yirmi sekiz. Onu saymamışlar herhalde. Neyse. Böyle bir şey. Geldiğinde içinde matkabın bataryası doluydu. Şöyle takalım. Şu şekilde takıyoruz. Bakın şöyle göremediniz. Şu şekilde ya, bataryayı alıyorsunuz. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Sürgülü bir sistemi var. Taktık. Tamamdır. Şu şekilde çalıştıralım. Şöyle bir ses çıkarıyor. Netle. Heh, gördüğümüz gibi. Hatta şu şeyi deneyelim. Uzun olan parçayı. Bunu buraya takıyoruz. Sıkıyoruz. Sıkmadan önce netleyelim. Sıktık. Bakın şimdi. İçi dönüyor yani. Oo. Oo dönüyor. Bu hatta birinci seviye. Bakın burada seviye atlama şeyi var. Düğmesi var. Netlemedi bu. Hah. Birinci seviyede şöyle. Bayağı sallıyor yani. İkiye atalım. Bakın. Oo bayağı, bayağı güçlü. Demin batarya ilk geldiğinde batarya bayağı boştu demek ki. Bu kadar sallamıyordu. Şöyle tutuyorsunuz, tutup çevirebilirsiniz bunu. Vallahi bayağı güçlüymüş ha. Demin ilk geldiğinde çalıştırdım. Bu kadar memnun kalmamıştım. Şimdi oo, oo, oo. Bakın bayağı güçlü. Gördüğünüz gibi bayağı sallıyor yani. Tamam, şunu çıkaralım bakalım. Biraz sonra deneyeceğiz bunu. Yerine koyalım. Kutunun içinde neler var? Önce onları bir bir daha gözden geçirelim. Ha, batarya çıkma şekli de şu şekilde. Şurada düğmesi var. Basıp sürgülü olduğu için çekiyorsunuz. Bir yerine koyduk. Şimdi içinden, kutunun içinde şöyle yapalım da netlesin.
Bakalım ne varmış. dokuz numara bir tane anahtar. Lokma anahtar. on iki numara var. sekiz numara var. altı numara var. beş numara var. yedi numara var. on numara var. on bir numara. on üç numara. on iki var mıydı? Şu değil mi? on iki. Tamam işte on üç vardı en, en, en yüksek. Şunları yerine yerleştir. Matkap uçları var. Şöyle. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane matkap ucu var. Onları takmak için bir aparatı var. iki, dört, beş, altı tane vidalama ucu var. Bir tanesi yıldız. Normal yıldız. Bir tane değişik uçlu bir yıldız. İki tane de düz uç var. Kutunun içi bu kadar. Şimdi bir iki deneme yapalım bakalım yapabilecek miyiz? Evet, marifetini şimdi göreceğiz makinenin. Bataryamızı takalım be. Şöyle takalım. Hmm, şimdi deneyelim bakalım. Bir saniye. Şurada iki tane vida bulduk. Evet, önce şu vidayı çam kütüğüne bir vidalayalım. Şunları şöyle bir hazır edelim. Açalım ağzını. Hmm. Taktık. Hı, tamam. Tamam, şöyle şuraya gömelim bakalım. Ha, bunu bir de sağ sol, bu ters yönde herhalde. Şöyle düzeltelim. Hmm. Düzelttik. Gidiyor. Oo, iyi gömdü. Evet, gördüğünüz gibi fena değil. Evet, vidayı güzel gömdü. Şimdi şuradan ters yapacağız. Şu netlerse eğer. Şimdi şu düğmesine bastık mı right, yani tersten terse dönecek ve çıkaracağız vidayı. Oo, bildiğin çıkardı. Güzel. Aha. Hiç fena değildi. Vidalama işi güzel. Şimdi diğer de, delmeye geçelim. <clears throat> Şunu çıkaralım önce.
Bakın şunun ucu çok ince. Bir dakika, şöyle netleyebilirsek daha iyi görülecek. Pek netleyemiyoruz burayı da. Neyse, siz şuradan gördünüz işte. Bakın şurası iğne gibi. Yani şuraya battı mı şöyle durabilir belki bak. Gördünüz mü? Çivet tabi bunu da hemen harcamayalım, mahvetmeyelim. Şimdi takalım bunu. <clears throat> İyice sıktık. Şimdi şuradan delelim. Ha, tersti ya bu. Şimdi ters dönüyor. Right'a getirmemiz lazım. Left'e mi artık? Right'a bir tarafa dönüyor. Delelim. Yo, böyle de delmiyor. Ha, bakın şurada sayılar var. Şu sayıları gördünüz mü? Bak bunun bunlar ee, ne darbe, darbe ile alakalı bir şey. Darbesiyle alakalı matkabın. Bir de şurada ayrı bir şey var. Bu ee, bu delme ile alakalı herhalde. Oraya bir getirelim, öyle deneyelim. Nerede lan? Aa, öyle değilmiş. Böyle gelecek. Ha, bakın buraya geldi şu anda. Ok burayı gösteriyor. Şimdi deneyelim. Çünkü bu böyle delmez. Bakalım. Yok be kardeşim. Delme performansı çok kötü. Ha, şimdi daha iyi geldi. Ters. Hmm. Acaba bu uçların tahta, demir vesaire şeyi mi var ki? Hani öyle çok delmeden dolayı matkapla alakalı pek bir randumanlı değil. Şuna bir daha deneyelim. Delmiyor kardeşim bu. Neden şöyle. Ha, şimdi geldi. Hmm. Şu left, right. Bir diğer uçları deneyelim bakalım ya. Bu uçla alakalı bir problem olabilir. Çıkaralım. Şöyle bir uç var. Bunu deneyeceğiz. Bunu deneyelim. Şöyle deneyelim. Ha, bu daha iyi geldi.
Hmm. Evet. Şuradan basalım, bir daha deneyelim. Evet, burası daha iyi geliyor. Tamam. Anlaşıldı. Right, left. Ha. Güzel, fena değil. Deldi yani. Şöyle yan delelim. Delebilir, delebilir miyiz? Oo. Oo, yürüyor. Olmuyor. Şöyle delikten kaçmasın. Hmm, deldi. Fena değil ya. Güzel aslında. Şöyle deneyelim bir daha. Hazır mıyız? Şöyle görünsün. Güzel. Çıkartırken şuraya düğmeye basalım. Tekrar geri çıkartalım. Güzel ya, fena değil yani. İş görür her türlü. Şimdi başka ne işimiz var? Şunu bir çıkaralım. Şimdi bir de şu somon vidaları sökmek için şöyle bir şey buldum. Bisiklet, küçük bisiklet tekerleği. Bir de onu deneyelim. Şu vida kaç numara? O herhalde on iki numara falan olması lazım. Bir bakalım. on iki olacak mı? Evet, tam oldu on iki. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu somon ucu takmak için önce şunu takmamız gerekiyor. Şu parçayı. Şimdi açalım. Güzelce sıkalım. Tamam. Şimdi bunu takalım. Heh, taktık. Şimdi deneyelim bakalım. O sıkıyor herhalde. Yok, böyle sıkıyormuş. Oo, oo, perişan etti. Arkada somon varmış, onu söktük. Alalım. Ee, işte yani canavar gibi söktü. Benim merak ettiğim şu uzun olan parça var ya. Ha, o. Onu deneyeceğim. Bir dakika. Seni bir takalım birader, gel. Ee, bu olmadı bu defa buna. Ya buranın değildi bu çünkü. Şuranın da. Oo, elimizi parçalamayalım.
Oluyor ya, her türlü iş görüyor yani. Şunu biraz sıkalım. Şimdi şu uç vardı ya, bunu deneyelim. Bu merak ediyorum ben bunu. Bunu merak ediyorum. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şöyle şunu alalım. Ama bunu şöyle takıyoruz buraya. Yok, buraya takmıyormuşuz. Oraya da takmıyormuşuz. Direkt bunu oraya takmamız gerekiyor. Buraya takalım. Sıkalım. Güzelce sıktık. Ha, bunu buraya takmamız gerekiyor işte, tamam mı? Heh, bu buraya takıldı mı? Tamamdır. Ondan sonra buradan on iki numarayı alalım. Taktık. Şimdi buna getirip vidayı takalım buraya. Bu kaç? on bir almışız. on iki değilmiş bu. on iki bu olması lazım. Ha, tamam. on ikiyi aldık. Taktık buraya. Şuraya da bunu taktık. Şimdi başlayalım. Oo. Olmadı. Güzel takalım. Yavaş yavaş. Söküyoruz mu acaba? Tersten döndürelim. Evet. E- Oo, evet. Bu bu şekilde çalışıyor. Ver kızım. Dur, gideri var bunun her türlü. Yani yetişemediğiniz yerlere falan bunu sokup o şekilde çıkartmayı deneyeceksiniz artık. Malzememiz on üzerinden yedi puan alabilir değil mi kızım? Sence? Tamam işte bu yani her türlü evinizin ihtiyacını karşılar. Bir ev için fazla bile ama profesyonel kullanım için çok uygun olmayabilir. Ben inşaatta çalışıyorum, duvar deleceğim derseniz bu iş görmez. Ama evinizde ıvır zıvır kendi yapabileceğiniz işleri her türlü görür. İşte makine bu. Bu şekilde bir malzeme her türlü iş görür. Alabilirsiniz. Fiyatı yüz doksan dört lira. Kaç paraydı ya? yüz doksan dört lira falan işte. yüz doksan beş lira değil. yüz doksan dört nokta dokuz falandır. Aldığım yerin linkini aşağıya bırakırım. Almak isteyen varsa oradan alsın. Bu da bu kadardı. Hadi bay bay.